Ay, a, a, Ayla? Ay, Ayla ne oldu? A, Ayla? Ayla'cığım ne oldu? Ay yazık. Ay, Allah'ım ne oldu bu kıza böyle birdenbire? Ayla'cığım iyi misin? Ayla, Ayla iyi misin? Ya, <laughs> Allah'ım kızım, kusmalar iyice sıklaştı. Yumcu tutmam lazım. Yoksa herkes her şeyi anlayacak. İyi misin kızım? E, i̇yiyim, Tülay abla. Geliyorum.